Savaş tamamen hileye dayalıdır. Yıllar boyunca Batı'nın riyakarlığı dünyayı savaş alanına çevirdi. Kardeşlerimiz ve evlatlarımız kendi kanlarını dökerken yozlaşmışlar sadece konuşuyor. Unutma, Rusça yok. Fakat hilekarlığın ucu iki tarafa da dokunur.
Rus yetkililer saldırıların Amerikan C I A ajanları tarafından yapıldığını iddia ediyor.
Yalan ne kadar büyük olursa insanlar o kadar çok inanacaktır. Ve eğer bir ulus intikam için yanıp tutuşuyorsa bu yalan kontrol edilemeyen bir yangın gibi yayılır.
Kahrolası savaş uçakları nerede kaldı?
Bu yangın yoluna çıkan her şeyi yakıp kül ederek büyüyor.
Bu Birleşik Devletlere kasıtlı yapılmıştır ve savaş nedenidir.
Düşmanlarımız tek başlarına tarihin akışını değiştireceklerine inanıyor. Ancak hepsi tek bir adamın iradesine bağlı.
Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir seriyle karşınızdayım. Arkada da yazılı olduğu gibi Call of Duty Modern Warfare üçe başlıyoruz. Call of Duty oyunlarının içinde en iyisi bence bu. Şimdi hikayemize geçmeden önce şöyle bir hatırlatma yapalım. Kanala abone olup bildirimleri açmayı, yorum yapmayı beğenmeyi unutmayın. Destek olursanız sevinirim. Shepherd'ın ihanetiyle başlayan serinin bu üçüncü oyunu. Ben ikiyi oynamadım. üçten başlayacağız direkt. Çünkü en iyi nostalji serisinin en iyi oyunlarından bir tanesi bu olduğu için direkt üçten başlayacağım. Şimdi burada Vladimir Makarov peşinde kim var? Kaptan Price, Yuri ve Soap'u göreceğiz. Bakalım Makarov'u yakalayıp intikamlarını alabilecekler mi? Oyunumuz Amerika ve Rusya arasında geçiyor. Oradaki savaşları anlatacak bize. Oyunumuz ekstradan şöyle hemen not geçelim. Türkçe dublaj. Türkçe dublaj olması daha zevk verecek bize. Şimdi sizi fazla bekletmeden hemen oyunumuza geçelim. Türkçe dublaj çalışıyor mu diye. Güzel de çalışıyor. Abi Türkçe dublaj olması çok zevkli bence. Keşke bütün oyunlar Türkçe dublaj olsa. Şimdi şuradan hemen new game deyip aksiyona bir dalalım ya. Aksiyon bizi bekler. Abi orta iyidir ya. Ulan Vladimir Makarov. Seni bitireceğiz oğlum.
Artık yok. Onu geri getirmek için ne kadar ileri
Hayır Shepherd. İhanet Shepherd.
bir savaş çıkardı.
Aynen öyle.
Gerçeği sadece biz biliyorduk.
Hadi hadi.
Soap'u buradan çıkarmalıyız.
Da bir yer biliyorum.
Nikolay. Hadi bakalım Nikolay. Delta Force ekibiyiz biz herhalde. Öyle biliyorum. Hop Kaptan Price ve gençliğimiz.
Onu içeri getirin.
Çabuk çabuk. Seri olun.
Soap da nasıl bir isim öyle?
Top da nasıl bir isim öyle.
Oo, Kaptan Price. Ne ihanet dönmüştü be orada.
Geri gel, geri gel!
Oğlum ölecek lan adam. Seri. Senin neyin dostum? Bırakma bizi. Oy, şu sahne çok deliydi ya.
Yoldan çekilin, bir doktor bulun.
Gel lan buraya. Çabuk gel buraya. Oğlum adam ölüyor lan, çabuk müdahale et.
Yardıma ihtiyacı var, hemen! Onu kaybediyoruz. Şarj ediyorum.
Oğlum dayan lan.
Üç, iki,
Oğlum şarj ediyorum ya. Akü mü lan bu adam? Manyaksın bu oyun sen. Çok iyisin be. Şimdi. Reis bize görevleri akıtın. Akıtın gelsin. Ne lan bu Tanrı'nın gözü mü? No.
New York'ta durum raporu nedir?
Rusların sinyal bozucu kuleleri hava desteğimizi engelliyor.
Ne diyorsun ya?
Hakimiyetini sürdürürlerse savaşı kaybederiz.
New York'u kaybedemeyiz. Bölgede göreve tayin edebileceğimiz özel görev birimleri bulunuyor mu?
Bennett üstünde G S O C'un bir delta gücü ekibi var.
Hop, Delta Force ekibi işte o.
Overlord, Metal sıfır bir güvenli hatta.
Overlord.
Sandman, operasyon kontrolünün sizde olduğunu anlıyorum.
Abi şu Sandman var ya.
Bölgemizi bulmanıza sevindim Sandman.
Çok manyak bir adam ya.
Ruslar elektronik haberleşme ve yön bulma sistemimizi bozmak için elektronik önlemler kullanıyor. Ana yayın kulesi Menkul Kıymetler Borsası binasının hemen üstünde. Takımınızın onu yok etmesi gerek. Sinyal bozucu tam kapasitede. Yani onu yok edene kadar telsiz haberleşmeniz olmayacak. Kara birimlerimin size yakın olmasını sağlayacağım.
Ne diyorsun ya? Kara düzen gidiyoruz.
Tamam.
Kör.
Anlaşıldı. Bu işi halledeceğiz.
Aydın bakalım. Haydi bakalım Delta Force. Abi heyecanlandım ya. Abi şu Türkçe dublaj çok güzel oluyor ya. Her oyunda olsa keşke.
Rocket!
Karasal on yedi Ağustos.
Frost! Frost!
Ne oldu lan?
Hadi çıkalım buradan. Aç şu kapıyı şimdi.
Reis geliyorum. Reis geliyorum, sakin. Al abi, emanet al. Oğlum ne zaman roket dedik? Helikopterden mi düştük? Ne oldu ben anlamadım ki. Abi New York yanıyor cayır cayır. Oğlum lan kafamıza gelecek. Allah'ım beni delirttiniz lan. Geliyorum lan şimdi. Reis ver bakayım.
Jammer beş yüz metre Ona bir an önce ulaşmalıyız.
Saldır saldır saldır. Tamam. Gidiyoruz. Hop. Jammer'ı. Oğlum ne oldu lan burada? Sen kimsin lan? Ha? Dur dur dur. Oy oy. Lan mouse ayarı çok bozuk. Lan kaç kaç öleceğim.
Reis sen kime sıkıyorsun lan he? Nereye kaçıyorsun aslan parçası? Haydi bakalım. Ekip biraz daha hızlı. Tek ben temizleyemem bunları. New York yanıyor kardeşim, New York. Gel lan buraya. Oha lan. Tamam indi indi. Makineli indi. Reis bir sakin ol. Oo. Abi acayip sarıyor ha. Abi oyun budur işte ya. Ha? Şimdi oyunlar var ya. Oyun mu ya? Bırak şunu. Bizim adamı da vurduk herhalde orada.
Dost birlikler ateşi kes!
Tamam tamam kestik.
Durma demek istiyor Grinch.
Hadi canım.
Hadi canım.
Borsa binasında adamlar var. Sol tarafta tam önümüzde.
Bu ne lan? Bomba atarmış. Tamam iniyor. Nasıl bir silahmış lan? Oğlum şu adamı bir vurun lan. Reis sakin ol.
Açıkta düşman var.
Hop hop. Arkadan yedik. İn lan aşağı. Oğlum bir tane roketli var. O nerede lan? Sen misin lan? Oy oy oy, helikopter gel.
Sokaktan çıkın, sağa gidin, sağa gidin.
Oo. Şey de işlemiyor lan herife.
Peki oyun planı nedir?
Eskiden olduğu gibi.
Of.
Sinyal bozucuyu uçur. Kötü olanları öldür.
Fena başladı lan oyun.
Bunu sevdim.
Merdivenlerden yukarı, benimle.
Tamam geliyorum. Arkandayım. Devam et.
Grinch, truck sinyal verene kadar burayı tutun.
Uf.
Frost, benimlesin.
Setman. Tamam tamam. Setman kardeşim aç.
İlerlemeye devam edin.
Arkandayım. Temas. İndi. Önden gidiyorum. Koru beni. Oo, helikopter genelde. Temas. İndi.
Tehlike on iki yönünde yukarıda.
Tamam. Gördüm. İndi. Ta devam et, devam et, devam et. Takip et beni. Hop, temas. Abi şu helikopter çok sıkıntı ya. Ne var la burada? Maç mı izliyorsunuz lan ha? Savaşın ortasında. Setman gel kardeşim. Uf, iyi sızdık.
Truck, toplanın.
Tamam tamam tamam, geldik geldik.
Zamanlamaya dikkat edin. Aynı anda vurmamız gerek.
Sendeyim sendeyim Setman, sendeyim kardeşim. Devam et. Full aksiyon ya. Aç kapıyı. Hop.
At. Hey yavrum hey, kör oldunuz mu?
Bu yol bizi Wall Street'e çıkarmalı.
Tamam.
Jammer çok uzakta değil. Pencere ve kapılara dikkat edin. Karanlık yerleri iki kez kontrol edin.
Tamam kardeşim. Tamam tamam.
Truck, herhangi bir telsiz haberleşmesi duymuyor musun?
Sadece dalgalanmalar.
Dalgalanmalar.
Sessiz.
Dalga denizde olur kardeşim. He?
Anlaşıldı.
Abi bak burada çok sessizlik var ha. Burada sıkıntı var. Aşağıdalar. İndi. Nereden sıkıyor lan bu? Adamları göremiyorum. El bombası. Alın lan. Kafanıza atın.
Grinch, mağazayı temizlerken bizi koru.
Hallediyorum.
Bizi inşallah koruyabilirsin Grinch.
Temas, siper alın!
Oha lan kaç kişi geliyor? Fena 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 fena.
El bombası salla!
Al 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 al. Kör etti hepsini. Lan al şunu. Kaç. Kaç lan kaç. Adamlar bizi delik deşik edecek la. İndi indi indi. İndi. Hey yavrum hey. Baban da mı mermi diyor kardeşim. Tamam oğlum fazla gaza geldik. Adamlar bizi indiriyor. Abi şarkı da öyle bir gaza getiriyor ki adamı. Gel lan buraya. He. Gel lan buraya lan. Kırmızı şort diye. Abi erkeklik yaptık. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Lan kaç kaç kaç. Of. Az bir erkeklik yaptık da. <laughs> Abi böyle canı topla, canı topla baba. Tamam topladık. Bizden mi lan? Kendime mi vurdum lan? El bombası. İn lan. Oğlum mermi bitti la bizim. Şşt. Setmen. Kardeşim mermi bitti. Nerede bu ya? İndi.
Batıdaki caddeye, hadi!
Geliyorum kardeşim.
Anvil takımı geliyor.
Tamam tamam.
Vurulan var mı?
İyiyiz.
Yok herkes iyi.
Şehirdeki son durum nedir?
Ruslar kilitlenmiş durumda. Kıçımızı tekmeliyorlar. İlerleyemiyoruz.
<laughs>
Hava desteği ne durumda?
Henüz bir şey yok. Yön bulma sistemleri bozuk. Sinyal bozucuyu indirmemiz gerek.
Hala indiremedik değil mi bunu?
Öyleyse ilerleyelim. Siperdeler, Frost, X M yirmi beşi kullanarak göm onları.
Tamam. Bunlar da silah. Ne oldu oğlum? Bombaya oturduk. Çok iyi.
Vurulan var mı?
İyiyiz.
Çok iyi bombaya oturduk.
Şehirdeki son durum nedir?
Ruslar kilitlenmiş durumda. Kıçımızı tekmeliyorlar. İlerleyemiyoruz.
Hava desteği ne durumda?
Henüz bir şey yok. Yön bulma sistemleri bozuk. Sinyal bozucuyu indirmemiz gerek.
Öyleyse ilerleyelim. Siperdeler, Frost, X M yirmi beşi kullanarak göm onları.
Oğlum bu dediğin silah bu mu la acaba?
Hı, tamam burada bir şey değiş. Ya şu el bombasını da almayalım. Tak abi. Nerede bu? İndi. Kaç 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 kaç. Az bak nereden ateş ediyor ya. Lubunya.
Kuzeyde anıt binasının orada.
Ne oldu lan, geri kaçıyor bunlar ha. İn lan aşağı. Oo.
Hedef bina karşıda, bastırın.
Bastırın. Bastıralım kardeş. Çabuk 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 çabuk. İndi. Oğlum nereden yiyorum lan ben? Reis nereden yiyorum ben? İndi. Tamam makineler indi. Abi o nereden geliyor la? Oğlum sizden kaç tane var? Ne bak yani orada? Ha? Eline bir de şey almış. R P G almış. Nerede? İndi. Oğlum devamlı türüyorlar bunlar. Ha şunu bir indirelim. Bizim askerler de var ha. Hiçbir şey yaramıyor.
Borsa binasının içinde, hadi gidelim.
Siz kimsiniz lan ha? Al lan borsa binası. Yalandan şey attı, gel bombası. Ne var la burada?
Biz lobiyi hallederken alışveriş katını halledin.
Anlaşıldı. Metal, hadi başlayalım.
Geldik kardeşim. Oğlum ne kadar R P G var. El bombası. Aman aman aman, kafama oturdu el bombası. Oğlum bu el bombası ne kadar çok atıyordu. Alın lan.
Temasa saldırın.
Abi göz göz görmüyor ki, kime saldıracağım. Ağzım yüzüm herif ağzım yüzüme vurdu ya.
İlerlemeye devam edin.
Dur flash atayım. Gerizekalılar kör mü oldunuz ha? <laughs> Hepsini kör ettim. Gel lan buraya.
Koruma ateşi sağlıyorum. İlerleyin.
Tamam gördüm gördüm.
At flash'ı. Hop hop hop, el bombasını at. Fena oturacaktık az daha ya. Nerede lan? Kaç kişi kaldı? Reis makineyi gözüme soktun. Al bakayım. Hop oh, şerefsiz. Al abi bunu bakayım. Herif mermiyi gözümüze sokuyor. Ne var lan?
Bu taraftan.
Hala geliyor musunuz lan siz?
Yukarı çık, hadi hadi hadi.
Çıktım çıktım çıktım. Arkayı kolla.
Balkondalar.
Nerede?
Korkuluklardan atla.
Korkuluktan mı attım? Ne diyorsun ya? Lan kaç kaç kaç. Abi fena sıkıştım. Nereye gideceğiz? Adam R P G atıyor lan. Koş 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 koş.
Yukarı çık, kıçını kolluyoruz.
Kolu kola kola. Lan yukarı çık, yukarı, aşağı değil. Hayda. Yaralan.
Devam edin, Jammer ikinci katta.
Ben öleceğim. Dur dur bir can toplayalım. Abi ne kadar fazla var. Çok fazla var ya. Koş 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 koş. Setman koş kardeşim. Of, bu sahneyi çok özlemişiz ya.
Frost, termiti Jammer'ın güç kaynağına yerleştir. Biz seni kolluyoruz.
Tamam tamam. Bu nasıl kollama? Abi böyle kollayacaksın ben ölürüm ha. Ya reis biz biz sal be. Ya abi nasıl ölebilirim ya? Yapma be. Böyle mi kıçımı kolluyorsunuz? Çok heyecanlı ya.
Devam edin, Jammer ikinci katta.
Var ya şu an var ya deliriyorum ya. Şuna bıçak atamıyoruz mu? Reis sakin. Bakın bakayım kim geldi. Horus babanız geldi. Al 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 al. Bir de flash al.
Frost, termiti Jammer'ın güç kaynağına yerleştir. Biz seni kolluyoruz.
Abi şu flash çok iyi gidiyor ya. Al bakayım. Keklik gibi kanadını süzmeni. İnde yeni. Oğlum lan arkadan devamlı geliyor.
Temiz.
Temiz. Şu bombayı bir yerleştirelim. Şu jammer şeyi bir patlatalım jammer'ı.
Termit yerinde. Patlama alanını terk edin.
Dur dur dur.
Yak şunu Frost.
Tamam bekle. Ay, jammer binası indi. Adios kardeşim. Ne oluyor lan?
Overlord, burası Metal sıfır bir. Hedef etkisizleştirildi.
Telsizler açıldı mı? Tamam, oo, oo. Telsiz açıldı, nasıl bağırıyorlar?
Tamam, karşıda var.
Anlaşıldı sıfır bir.
Oğlum R P G atıyor lan.
Sistemler devrede. Sizi almaları için tahliye bölgesine kara şahinleri gönderiyoruz. Tahmini varış süresi üç dakika.
Anlaşıldı.
Kardeşim şu kara şahinleri gönderin. Bunlar bizi...
İstihbarat ve gözetleme sistemi yeniden devrede. Çatıda birden fazla düşman hedefi belirledik.
Onu görüyoruz zaten.
sekiz altı bir Predator emrinizde.
Frost, Predator ile bağlantı kur ve bize zaman kazandır.
Tamam. Ben de beni koru. Hop şimdi. Nerede bu Lubunyalar bizi ateş edenler? Heh, gel bakayım gel.
Helikopter geliyor, zımbala şunu. Birçok hedef yok edildi.
Ha.
Şunları tekrar vur.
Oğlum bağlanamıyorum ki. Heh. Bağlandım.
Helikopteri vurmak için Predator'u kullan.
Tamam. Hop indi. Helikopter indi.
Dumana boğuldu, iyi atış.
Ne sandın kardeşim?
Bizim araç geliyor, hadi binin binin.
Hop. Kara Şahin geldi. Kara Şahin mi? Kara Kartal mı? Neydi bunun adı? İlk ben gideyim, ilk ben gideyim, ilk ben gideyim. İlk ben gideyim. Oğlum nasıl atlama lan? Tut lan beni.
Onaylandı. Dördü de Şahin'de. Tahliye tamamlandı.
Sıkı tutunun, dalışa geçiyorum.
Gelin lan şimdi.
Çatıda Frost, hallet şunları.
Metal sıfır bir yeni emirler için beklemede kalın, tamam.
Tamam tamam ben de. Alın bakayım mermiyi ya.
Limanımızda birden fazla Rus savaş gemisi var. S E A L takımını komuta gemisine saldırmak için yolluyoruz. Onlara yardım için New York limanına gidin.
Adamlar bak hala yaşıyorlar.
Metal sıfır bir dikkat edin. Hava sahanızda birden fazla düşman helikopteri görüyoruz.
Adamlara bak ya. Nerede lan? Oo, bir tanesi önümüzde.
Düşman kuşu geliyor.
Gel lan buraya düşman kuşu.
Gözünü ayırma! Gözünü ayırma!
Kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Bir tane daha var. Kaç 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 füze attı.
Yukarıda! Sağ taraftaki hedefi al.
İki tane daha! İki tane!
Tamam dur sakin.
Ateş alıyoruz!
Düşman kuşu düştü.
Bir tanesi düştü. Bir tanesi daha düşecek. Tamam ikisi de düştü. Hop çok iyi. Bir tane daha var. Nereye gidiyor lan o? Fena çıktık ya orada. Sinyal kesici de işini bitirdik. Güzel oldu.
Onlar gittik galiba.
Galiba gittik galiba. Lan bir tane daha.
Pekala, sıkı tutunun, sola kırıyorum.
Tamam sendeyiz kardeş.
Binanın arkasında, arkada!
Oğlum olanca mermi yapıştırdım dur. Oğlum bir öl la.
Hala geliyor ya. Tamam gitti. Lan üstümüze geliyor. La nasıl lan? Ya abi nasıl pilotsun? Görmüyor musun adamın bize geldiğini? Ha, nane yedik. Ne düşmesi oğlum, bok yedik ama.
Hadi seni orospu çocuğu!
<laughs> Çok iyi lan. Ölüyoruz ama gülüyoruz. <laughs>
Tutun tutun! Tork iyi gibi.
Lan sen adamsın lan. Sen adamsın lan.
Hidrolikler sağlam.
Helikopteri topladı lan herif.
Yakıt yüzde yetmiş.
Herife o kadar laf söyledik lan. Helal lan, adamsın lan sen.
Anlaşıldı sıfır bir, gökyüzü temiz.
Bravo kardeşim.
İyi şanslar, tamam.
Of, ne görevdi be. Abi fena başladı, fena akıyor. Delta Force ilk görevini çok başarılı şekilde gerçekleştirdiğini zannediyorum. Şimdi bir özet geçsin bakalım.
Burası Şimşek üç bir. Yön bulma sistemleri tekrar çevrim içi. Tam kapasite J D A M bombalarıyla beklemedeyiz. Yetki bekliyoruz.
Şimşek üç bir saldırı izni verildi.
Düşük irtifaya geçiyorum. Herife varış süresi beş saniye.
Abi ne savaş be, ne savaş be.
Silahlar ateşlendi.
Hayda, gönderdi füzeyi.
Predatör kaynağından öncü saldırılar doğrulansın.
Efendim, tüm bölgeler etkisiz hale getirilmiş görünüyor.
İyi Sandman. Manhattan üzerindeki hava hakimiyetini geri kazandık ve cephe hattını tekrar nehre doğru ittik.
Sıradaki hedefimiz nedir?
Rus komuta gemisi bir Oscar iki denizaltısı ve Doğu kıyısındaki dengeleri değiştirecek kadar kruz füzeler taşıyor.
Hayda, denizaltısına mı giriyoruz?
Onlar karşı saldırıya geçmeden hızlı bir saldırı gerçekleştirmemiz gerek.
Dur bakalım, anlatsınlar.
Anlaşıldı. Görev nedir?
Gemiye sızın, köprüyü ele geçirin ve sonra da düşman silahlarını kendi filosuna karşı kullanın. SEAL ekibiyle bağlantı kurup bu görevi halledin. İyi şanslar.
Eyvallah kardeşim.
Sızma noktamız neresi?
Brooklyn Batarya Tüneli.
Orası çöktü sanıyordum.
Çöktü zaten.
Vay be, vay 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 vay.
Yerimizdeyiz.
S T V dördüncü takım. Burası Metal sıfır bir. Kör noktada telsiz kontrolü. Tamam.
Anlaşıldı sıfır bir. Sizi gayet iyi duyuyoruz. Eko safa hattı güvende.
Avcı katili on yedi Ağustos.
Yetkiyi uyguluyoruz.
Delta Force ekibisi yine New York limanına gidiyoruz.
Anlaşıldı.
Just don't start the party without us. Neredeyse bitti.
Reis emaneti veriyorsun.
Giriş noktası açıldı. Birbirinize yakın durun. Orada çok çabuk dağılabiliriz.
Şimdi buradan süzülerek gemiye gitmemiz lazım. Cihazlar da bu.
Balık adamlar sizi. Balık adamlar. Kardeşim burası çökmüş, sular altında kalmış lan tünel. Şimdi bu görevden devam etmeden önce burada bırakıyoruz. Çok güzel başladı. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki Call of Duty bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.